İmar barışı olayına geleyim. Bu da sizin gündeminizde olan bir şey. E, imar barışı aslında değil mi bu ölümleri arttırdı? Şimdi sen sözüne başlamadan önce bir Japonya ile Avukat Ece e, Güner'in bir paylaşımı vardı. Teyit ettiğimiz bir paylaşım. Japonya'daki deprem büyüklükleri ve hayatını kaybeden insanların sayısı. Eğer onu Ahmet getirebilirse ve ardından da bu imar aflarıyla, imar barışıyla ilgili konuşalım. Şimdi bak, e, siz de görebiliyorsunuz zannedersem. Ben de ekranımı biraz büyüteyim. E, şöyle bir ekranı büyüttükten sonra mesela lütfen burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Deprem öldürmüyor. Bakın, deprem öldürmüyor, binalar öldürüyor. Biz yeterli önlemleri alsaydık eğer e, can kaybımızın çok az olacağını görecektik. Doktor Taylan Yıldız'la şimdi bunun üstüne biraz konuşacağız. Mesela iki bin üç yılında iki bin üç dokuz Ekim ayının yirmi beşinde Japonya'da, Japonya burası, Hok- Hokkaido şehrinde sekiz nokta üç büyüklüğünde deprem olmuş. Bizim yaşadığımız en büyük deprem yedi nokta yedi. Bir kişi hayatını kaybetmiş. Geliyorum. Şöyle yükseklere bakıyorum. iki bin altı yılının on birinci ayında sekiz nokta üç olmuş. Hiç kimse Kuril'de, Japonya'nın Kuril kentinde hiç kimse ölmemiş. Yine geliyorum hemen altında iki bin yedinin e, işte birinci ayının on üçünde e, burada bir deprem oluyor. sekiz nokta bir büyüklüğünde. E, yine Kuril'de hiç kimse ölmüyor. Gelelim e, Mart iki bin on birde dokuz nokta bir, onun karşılığı yok şu anda Tohoku'da. Ha, on dokuz bin görünüyor, içinde tsunami de var bunun. dokuz nokta bir büyüklüğünden bahsediyoruz. Taylan, bak e, iki bin on beş yılının e, e, Mayıs'ında yedi nokta sekiz büyüklüğünde Ogasawara'da deprem oluyor. Hiç kimse ölmüyor. yedi nokta sekiz. Bir de iki bin yirmi ikiye bakalım. O da Mart ayında olmuş. iki bin yirmi ikinin Mart ayında e, yedi nokta dört büyüklüğünde Fukushima'da olmuş ve dört kişi hayatını kaybetmiş. En sonunda not şu. Yani Japonya'da olan depremlerde e, son yirmi yılda on dokuz depremde e, yediden büyük, e, on sekiz büyük depremde toplam ölü sayısı sadece elli altı. Ve Türkiye'nin durumu ortada.
Tabii. Tabii, tabii.
Ne diyorsun?
Eee, şimdi şöyle bir şey var. Bizde tespitler, eee, gırla, eee, bütün yaptığımız yanlışları biliyoruz ama onun karşısında doğru yapmak için hiçbir çabamız yok. Yani, eee, şeyi okuduk. Eee, Hatay Valiliği'nin Fatih yaptığı bir, eee, rapor var. Bu raporda il afet risk azaltma planı diyor.
Hı.
Yani diyor ki Hatay'da diyor bizim çok büyük deprem riskimiz var. Bunu iki bin yirmi birde Hatay Valisi, hatta belki, e, Ahmet bunu ekrana getirebilir, o kapağını ekrana getirebilir de böyle görsel olarak da insanlar görsünler bunun olduğunu.
Tabii. Tabii ki. Çok güzel. Çok güzel Taylan.
Evet.
İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü demiş ki kardeşim ya biz gerçekten deprem fayının ortasında ev yapmışız demiş. Buradaki riskler nelerdir? Ben bunları size anlatayım diye yazmış. Valilik de bunu imzalamış. Şimdi diyor ki bir kere ilimizde diyor sıvılaşma riski yüksek olan alüvyal zeminde yapılaşmanın bulunması diyor. Yani diyor ki biz tarlalara ev yaptık. Bir.
Tarlalar ev yaptı.
Sonra diyor ki Fatih, yapı stoğu bilgisinin yetersiz olması. Bu da şu demek, biz diyor kaç tane apartman, kaç tane ev var bilmiyoruz. Bakın çok net. Zaten gidin şu an Çevre ve Şehircilik Bakanı'na sorun.
Yazık.
Türkiye'de kaç ev vardır diye size bir şey rakam veremez. Yani Türkiye'de yapı stoğu bilinmiyor. En son beş on yıl önce yapmışlar. E, Türkiye'de gerçekten yapı stoğu bilinmiyor. Sonra diyor ki ruhsatsız yapıların bulunması ve yapılaşmada denetim eksikliği. Ya kardeşim sen valisin, sen devletsin, ruhsatsız yapıların bulunduğunu biliyorsan, denetim eksikliğini e, biliyorsan sen bostan korkuluğu musun?
Denetim.
Yani bir şey yapıyor olman gerekmiyor mu? Sonra ilginç bir tane var. Diyor ki yapı üretim sektöründe çalışan e, personelin diyor depreme dayanıklı malzeme yapma konusunda bilgi eksikliği var diyor. Ve de böyle bir eğitim alma zorunluluğu yok diyor. Yani biz tuğla yapanları, beton harç karanları depremde nasıl dayanıklı malzeme yapılır bunun eğitimini verdirtmiyoruz ve böyle bir zorunluluk yok diyor.
<unintelligible> Yani eksikleri biliyorlar, eksikleri biliyorlar, deprem olacağını da biliyorlar.
Bakın
Bile bile ölümü de, eee, yaşayacağımızı biliyoruz ama hiçbir önlem almıyor. Sadece kağıt üstünde tespitler. Ne yapayım ben acaba?
en bombası da şu, en bombası da şu Fatih diyor ki imar barışı sonucu, yani o imar affı sonucu olan
Evet. Of, of, of. İktidara iktidara orada yöneltiyordur.
olan diyor imar barışı sonucu oturum izni alan, yani bedava tapu dağıttığımız alan binaların tam olarak depreme dayanım koşullarının sağlanıp sağlanmadığının bilinmemesi.
Ya hayret bir şey arkadaş ya.
Yani ya diyor ki kardeşim biz diyor imar affı yaptık diyor. Herkese diyor bunları dağıttık diyor. Ama zaten kanunu öyle bir geçirdiler ki vatandaşa şey dediler. Bunlardan siz sorumlusunuz kardeşim, depremde yıkılırsa bizim değil dediler.
Tabii, tabii. Tabii. Ha, ben onu söyleyeyim. Bir dakika virgül koy. Vatandaş bu bilgiyi de dün söylemiş, evvelsi gün mü ne söyledim? Bu imar barışı iki bin on sekizdeki imar barışıyla siz yapı kayıt belgelerine ulaştınız ama tüm sorumluluğu size veriyor. Tüm sorumluluk sizde. Devletten hak arayamıyorsunuz. Sadece imar barışı yapı kayıt belgenizi alıyorsunuz. Devlete paranızı ödüyorsunuz. Bina yıkılırsa ölümden de sorumlu sizsiniz. Maddi zarardan da sorumlu sizsiniz. Buyurun.
Tabii. Ya şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Ee, vatandaşa bu hak verilmiş imar barışı diye e, bize de öyle bu, e, bunu yutturmaya çalıştırdılar ki yani sanki bir savaştaymışız gibi. Yani birileriyle savaştayız, şimdi barışacağız o insanlarla, hayat güllük gülistanlık olacak. Halbuki böyle değil konu. Konu o güne kadar yapılmış kanunsuz yapıların, depreme dayanıksız yapıların depremle güçlendirilmeden ve güçlendirilmesi için gereken ödenek ayrılmadan ve onların denetiminin parasını da vatandaşa yıkarak bir iş yapmaya çalışıyorlar. Yani şu an müteahhitler mesela onun kendi binasının karnesini Veren müteahhit. Yani onun parasını müteahhit veriyor.
Evet.
E vatandaş fakir fukara evine deprem denetimine gelecek biri. E güçlendirecek parası yok. Denetim için bile verecek parası yok. Nasıl yapsın bunu? Sen o kadar deprem vergisi almışsın. Milyarlarca dolar deprem vergisi almışsın. Bunların hiçbirini buna kullanmamışsın. Ya bu, bu gerçekten olmaz. Bunun kadar büyük, ben bunu yüzyılın e, ihaneti, yüzyılın ihmali diyorum. Ya bu e, yüzyılın afeti falan falan doğru ama felaket bundan dolayı felaket.
Çok, çok, çok doğru söylüyorsun. Bize, bize bu acıları yaşatan esas sebeplerden bir tanesi de siyasi iktidarın yirmi yıl boyunca gündeme getirdiği yedi imar yasası. Bu arada hatırlatma yapayım. Yarın e, son imar yasa teklifini meclise getiren Mustafa Destici Ekim iki bin yirmi ikide e, e, meclis başkanlığına sundu diye biliyoruz. Konuğum olacak eğer son dakikada bir değişiklik olmazsa. Şimdi devam edeyim. Şimdi bu imar barışı var ya, iki bin İstanbul'a geleceğim e, sevgili Taylan. İstanbul'da da e, bu e, imar barışı ile birlikte zannedersem üç yüz elli dokuz bin mi veya üç yüz dokuz bin mi ne, üç yüz elli dokuz bin e, kaçak küçek, kaçak yapılan, nasıl yapıldığı bilinmeyen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjde diye verdiği, insanlara işte Hasan Kaçan'ın böyle e, sanki bir film çek, e, platosunda çekilmiş, herkes çok mutlu, herkes mutlu olacak, herkes güzel olacak, e, böyle mesajlarıyla dolu o reklam filmini de hatırlayacak olursak üç yüz elli dokuz bin e, binaya veya yerleşim yerine e, yapı kayıt belgesi verildi. Sorumlu sizlersiniz ama ha, onu söyleyeyim. Altında kalırsanız, ölürseniz vesaire devlet buna karışmıyor. Sadece size o kaçak yapılara e, resmileştirdi. Şimdi durum ne peki İstanbul'da? Biz şunu biliyor muyuz? Yani e, üç yüz elli dokuz bin binanın durumunu biliyor musunuz İstanbul'da?
Hayır, yani başvuranları biliyoruz. Yani başvuranlar, belediyeler denetim için e, gidiyorlar.
Tabii. Tabii ki.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Siz insanların ekonomik olarak onlara yardımcı olmazsanız, onlara alternatif bir yer sunmazsanız insanlar da gelip de bakın benim evim depreme dayanıklı değil, beni buradan çıkartın demez. Yani ben daha dün e, genç arkadaşlarımla buluştum. Birçoğu Bağcılar'da oturuyor. Abi diyor, bizim gidecek bir yerimiz yok diyor. Biz Urfalıyız diyor. Şimdi Urfa'ya gitsem ben üç kardeşim hangimiz hangi üniversiteye gideceğiz? Biz burada kalsak nasıl annem babam kirada beni burada otursun diyor. Yani böyle inanılmaz büyük sıkıntılar var. E şimdi siz bu insanlara devlet eli uzatmazsanız, destek olmazsanız bu insanların da zaten e, depremle ilgili bir e, teste girmesini özendirmemiş olursunuz ve bugün Bağcılar'a bakın
Evet. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak çevre şehircilikle, valilikle birlikte eşgüdüm halinde çalışsanız, insanların parası yok abi yani gidip de evini kontrol ettiremez. Binalar kontrol edilebilir mi? Bu yükün altından kalkılabilir mi? Yapılabilir mi bu?
edilebilir. Neler yapmaya çalıştık, onun bütçelerini arttırmaya çalıştık. Mecliste onay vermediler Fatih Bey. Yani neyse onu da anlatmayayım uzun uzun şimdi. Ya gerçekten Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın maksimum bir desteği var. Biz onun da üzerinde destek verelim vatandaşlara istedik. Bu işler yapılsın, insanlar başka yerlere çıkabilsin diye. Onu onaylamadılar. Bir daha söylüyorum, onu onaylamadılar.
Yani ben anlamıyorum ya. Yani hepimiz aynı vatanın yolcusu değil miyiz?
Peki aynı teklifi şimdi getirseniz, e, belediye meclisin gündemine acaba onaylarlar mı bu sefer?
Ne olur yine aslında meclis var. Bunları da konuşmak lazım kesinlikle. Çünkü İstanbul çok kritik ve de İstanbul'da böyle şey olduğu zaman bakın Hatay dümdüz.
Değil mi? Çok kritik.
Hatay, Hatay'da binalar çöktü ama yollar nispeten açıktı. En azından oraya arama kurtarma ekipleri araba olarak gidebiliyorlardı.
Tabii.
İstanbul'un yollarını en iyi benim kadar biliyorsunuz siz.
Tabii.
Bağcılar'ı, Esenyurt'u, Esenler'in durumunu biliyorsunuz. Orada Allah gecinden versin binalar yıkıldığı zaman kim nasıl hangi araç girecek çok zor. Hatta konusu gelmişken şunu da ekleyeyim hemen.
Bak, ya Taylan, önümüzde gelen o felaketi görüyoruz, tehlikeyi görüyoruz.
Hani
Ama aklımız mı çalışmıyor arkadaş bizim? Yani biz neden önlem almıyoruz? Bak Bağcılar dedin. E, Doktor e, Tayfun Kahraman bunu e, hazırlamış. E, Gezi'den şu anda cezaevinde iki bin on dokuz raporu.
Aha.
Bağcılar dedim. Bağcılar'da on bin evin, apartmanın, yapının zarar göreceği tahmin ediliyor. Esenler dedin. Esenler'de beş bin binanın zarar göreceği. Yani ya geliyor arkadaş. Neden önlem almıyoruz ya?
Neden önlem almıyoruz? Bence bunun en büyük sorunu siyasiler. Çünkü siyasiler kendi köyünden, kasabasından gelen insanlara burada e, ikametgah vererek onların seçim kayıtlarını buraya alarak bir anda seçim dinamiklerini değiştirdiler. Seçim dinamikleri değiştirince de burada biz kaçak yapılara tapu dağıtıyoruz demek çok moda oldu. Ve de yani o, onu da e, bütün seçimlerde söylediler. Hatta ben bazı belediye başkan adayları gördüm. Diyorlar ki sizin kaçak binalarınız var ya diyorlar dağın tepesine yaptığınız, hatta heyelan bölgesinde.
Hı. Hı.
Biz oraya beton merdiven döşedik, oraya istinaf duvarı döşedik vesaire. Bunları anlatıyorlar ve bunlarla bir kez daha seçilme propagandası yapıyorlar. Yani sonuçta böyle bir realiteyle karşı karşıyayız. Biz siyasilerin buna bakış açısını değiştirmezsek, bunu bir oy toplama aracı olarak kullanmalarını engellemezsek de zaten bu iş gerçekten e, çok zor ve çok kötü bir yere gidiyor. Hatta son olarak şunu söylemek istiyorum Fatih, kusura bakma.
Peki, evet. Lütfen, lütfen.
Bu biz e, hani İstanbul'un arama kurtarmasından nasıl olacak bu işlerde bahsediyorduk ya, belki o benim biraz önce ilk tweetimi bir gösterebilirseniz orada çok kritik bir alan var.
Estağfurullah, ne demek. Heh, evet.
Ordu nerede diyor. O, onu göstermek istiyorum size.
Lütfen.
Benim o ilk tweetimi açabilirseniz içinde B T K'nın olduğu.
Tabii ki. Ahmet şimdi getirir onu.
Şimdi orada şey var. Arama kurtarma için sorumlu olan AFAD, bir numaralı sorumlu olan AFAD, AFAD'ın koordinasyon görevi var. Bakın açalım oradan gösterelim. Sağdakine tıklayabilirseniz arama kurtarma çalışması diyor ya, AFAD yazıyor.
Burası mı?
Ona, ona bir tıklayabilirseniz.
Onu da alıyor, onu da alıyor.
Ha.
Sen konuş, Ahmet onu getirir.
Ha, e, orada bir numaralı paydaş İstanbul birinci Ordu Komutanlığı.
Bakın yani deprem oldu bismillah, AFAD'ın arayacağı insan İstanbul birinci Ordu Komutanlığı.
Hımm.
Yani burada hani biz dedik ya Hatay'da da ordu nerede? Ordu nerede? Yani bir ordu, jandarma vardı, polisler vardı ama mesela bizde Malatya'da ikinci Ordu Komutanlığı var. Orada yüz yirmi bin tane asker var. Nerede? Buyurun. Bu devletin, valiliğin kendi tablosu. Ben direkt buraya kopyaladım, yapıştırdım.
Hı.
Öyle düşünün.
Hı.
Valiliğin sitesinden bu.
Peki.
Diyor ki
Taylan, az önce bunu getirirken bir şey, eee, bu Hatay için de Maraş için de böyle şeyler var mı elinde? Yani böyle bir arama kurtarma çalış
o, onun nerede olduğunu bulamadık ama her valilik için bu hazırlanıyor.
Vardır ya.
Nereye kaldırdılar hiç bilmiyorum.
Vardır herhâlde yani. Olması gerekir. Yani kesin konuşmayayım da yani Türkiye burası.
Ve böyle doğru, Türkiye burası böyle talimat var tabii ki her il için.
Ya Yani bunlar olmasına rağmen, eee, yani ki bu İstanbul'da olduğuna göre orada da vardır.
Bakın
Demek ki ordu komutanlıkları da beklemiş yani. Yani inisiyatif alamamışlar.
ordu komutanlığı. Evet. Ya orada ben e, bizim Mehmetçiğimizin çıkmak için ne kadar heyecanlı olduğunu eminim.
Duyabiliyor musun beni? Heh.
Yani biz teröristlerin inlerine helikopter indiren şanlı Türk ordusu gidip Hatay'ın köylerine ulaşamadık. Nasıl yani?
Evet.
Hayır, gerçekten nasıl yani?
Hayır, böyle bir, eee, prosedür varsa, böyle bir prosedür varsa Taylan, ordunun, ordu komutanının veya işte ne bileyim orada il emniyet müdürü, jandarmanın, S T K'ların, ilçe belediye direkt aktif olarak harekete geçmesi. Eylem planı bu çünkü.
Bu arada Fatih, bu çok mantıklı da bir eylem planı. Açın bakın, içinde bakın Ordu Komutanlığı'ndan iki numara İstanbul Büyükşehir Belediyesi doğrudur. Çünkü itfaiye lazım. İl Emniyet, jandarma, sahil güvenlik, bakın S T K'lar, akredite edilmiş AKUT gibi S T K'lar, ilçe belediyeleri, bunların hepsi paydaş.
Tabii.
Bizim bunların hepsine ihtiyacımız olacak.
Paydaş.
Her bir arama kurtarma gönüllüsü ve profesyonel arkadaşımız bizim için altın değerinde olacak öyle bir günde.
Tabii, tabii. Yani hatta bak şimdi konuşurken sen aklıma geliyor. Şimdi bunlar tabii, eee, A planı diyelim. Esas uygulanması gereken plan. Eee, bu Maraş'ta da vardır diye tahmin ediyorum. Adana'da da vardır. Adıyaman'da da vardır. Hatay'da da vardır. He, yıkıldı diyelim. Buralarda oldu. Senin bir B planında olması gerekiyor. Çevre iller neresi?
Tabii.
En yakın iller neresi? İşte orada da bu planların hemen harekete geçmesi gerekiyor. Yani onlar gidemez. Depremzede olmuş olabilir. Belki de öyledir. Ama sen kenar illerden küt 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 hemen organizasyon o kadar sağlıklı olacak ki B plan, C planın yani beş altı saat içerisinde oraya ulaşman gerekir. Yani biz bunların hiçbirini görmedik.
Çok doğru. Çok doğru. Yani bunu ben özellikle göstermek istedim ki aslında Türkiye'de böyle bir ortak aklın olduğunu, bunun sadece bir şekilde çalıştırılmadığını ve ben bir vatandaş olarak, sade bir vatandaş olarak bunu anlamadığımı insanlara anlatmaya çalışıyorum.
Var. Evet.
Buyurun.
İşte bunu sorduğun zaman da vatan haini veya kansız olabiliyorsun, ııı, sevgili Taylan Yıldız. Bir şey daha soracağım sana.
Vallahi ben beş E, orada hiç kansız görmedim, hiç vatan haini görmedim. Orada yani T K P'lilerin, e, çorbayı ülkü ocaklarından insanlara verdiğini gördüm.
Evet. Evet.
Yani bizde sağ sol yoktur. Yani kesinlikle bütün vatandaşlar el ele kol kolaydı. E, ben bunu gördüm ve çok da duygulandım ve bu, e, şanlı milletin mensubu olmaktan da inanılmaz büyük onur ve gurur duydum. Yani bu en büyük gurur.
Bir şey, son bir şey soracağım. Son bir şey soracağım. Bu tespit edilebilir mi? Bunu yapabilir misiniz? Sizin gücünüz buna yeter mi bilmiyorum. Şimdi bu imar barışı vardı ya iki bin on sekiz yılında.
Evet.
İstanbul'da dedik üç yüz elli dokuz bin, e, binaya yapı kayıt belgesi verildi. Şimdi o bölgede de iki yüz doksan dört bin yüz altmış altı yere yapı kayıt belgesi verilmiş. Bunların durumunun ne olduğunu nasıl öğrenebiliriz biz?
İşte hepsi para işi, devlet kaynağı işi.
Ha,
Yani şey yaptığınız zaman, e, buraya de-, denetçileri...
ay şu anda yıkıldı mı, ayakta mı, ne hale geldi o aftan sonra bu binalar, öle, o binalarda ölen sayısı, bunlar nasıl, e, ulaşacağız buna?
Tabii tabii bunların, hep, bunların hepsi bakılabilir. Bunların hepsi devlet refleksiyle yapılması gereken şeyler. Yapılabilir ve bence zaten yapılmalıdır ve biz İstanbul olarak da bu konuyu bir numaralı önceliğimiz haline getirmemiz artık çok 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 elzem Fatih.
Süre, süre kısalıyor değil mi İstanbul için? Ne diyorsun?
Ee, süre kısalıyor ve bence vatandaşlarda bu farkındalık da artık çok fazla oluştu. Sadece şunu söyleyeyim bakın, e, bu imar barışı ile ilgili dediler ki, e, devletimize para gelecek dediler. Bunu böyle açıkladılar.
Evet.
Hepi topu gele gele üç beş milyar dolar geldi. Yani siz kur korumalı faizle zenginleri daha zengin ettiniz, ondan çok daha fazlasını ona harcadınız zaten siz.
Evet.
Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Evet.
Yani bu kadar insanın hayatını riske etme beş milyar dolar için miydi?
Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyorum Taylan Yıldız. Sağ ol. Doktor Taylan Yıldız. İyi ki katıldınız.
Hemen şeyi söyleyeyim, unutmadan, unutmadan pardon.
Söyle söyle. Tabii tabii.
Ee, İ B B'de bizim Yenikapı'da ve Kartal'da iki tane bağış merkezimiz var.
Heh.
Ve şu an oradaki, e, çadır, uyku tulumu, ton balığı, konserve gıda, termal içlik, hijyen malzemesi, içi doldurulmuş power bank, yani kutusundan çıkarın, doldurun, öyle gönderin.
Hı.
Sonra biberon, emzik, oyuncak ve iç giyim ihtiyacımız var. Ve bunları, e, depolara göndermenize gerek yok. İSMEK gibi bizim eğitim kurumlarımıza, kütüphanelere, İ B B'nin herhangi bir yerine gönderebilirsiniz. Çünkü bağışlarda bir, e, e, volümünde azalma başladı. Son iki gündür, üç gündür.
Ha.
Onun için ben vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyetine güveniyorum. E, Hatay inanılmaz soğuk, Maraş inanılmaz soğuk.
Ha.
Lütfen o çocukları yalnız bırakmayalım.
Çok teşekkürler Doktor Taylan Yıldız. Ben bir kez daha söyleyeyim. Ee, teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Ee, Taylan'ın söyleyeceklerini toparlamak gerekirse İstanbul Büyükşehir Belediyesi, diğer belediyeler olduğu gibi İstanbul özelinde de yardımlarınızı Yenikapı ve Kartal'daki merkezlere e, götürebilirsiniz. Yenikapı ve Kartal'daki. Oraya hiç götüremediniz mi? İ B B'ye ulaşabilirsiniz. Oraya da mı götüremediniz? İ B B'ye telefonla ulaşabilirsiniz. Onlar gelip sizlerden alabilir. Ee, birçok yardım maddesine ihtiyaç var ve aynı zamanda Taylan'ın söylediği şu da çok çok önemli. Heh, Ben e, bakın şunlara ihtiyaç var. E, Yeni Kapı'da İ B B Lojistik Merkezimizde acil yardım ihtiyaçlarımız. Çadır, uyku tulumu, ton balığı, konserve ve gıda malzemesi. Soylu da aynı şeyi söylemişti, Süleyman Soylu. Tüm gıdalara ihtiyacımız var demişti bizim. E, tem, e, termal içlik ve tayt, çünkü hava çok soğuk. Meteoroloji yine uyardı. Yarından itibaren başta e, Orta ve Karadeniz olmak üzere o bölge ve aşağıya doğru soğuk hava dalgası geliyor. Kar e, olacağı da söyleniyor. Hijyen malzemesi çok çok önemli. E, power bank ki kutusundan çıkartın lütfen, şarj edin, öyle verin. Orada çünkü öyle bir imkan da yok. Şarj etme imkanı, imkanı da yok. Biberon, emzik, e, oyuncak, iç giyim, kadın, çocuk, erkek, bunları da lütfen e, aklınızda bulunsun. Son iki gündür dedi bir azalma var yardımlarda ki oradaki yardımların sürdürülebilir olması gerekiyor. Uzun vadeye yayılan yardımlardan bahsediyoruz.